Tropikal meyve kiwano üreticiye gelir kapısı oldu. Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde Muhammet Görgülü, denemek için bir dönüm seraya ektiği "boynuzlu kavun" olarak bilinen tropikal meyve kiwanonun üretimine başladı.
Altta iyi diyorum.
Alanya ve Gazipaşa ilçelerinde üreticiler, bölge ikliminin tropikal özellik taşıması nedeniyle iyi verim ve yüksek gelir elde etmek için tropikal bitkilere yöneliyor. kırk iki çeşit tropikal meyvenin yetiştirilebildiği iki ilçede, muz, avokado, yeni dünya, mango, ejder meyvesi ve passiflorayla yüzü gülen üreticiler, yeni tropikal ürünlere ekonomik değer katmak için çalışmalarını sürdürüyor.
Tamam abi. Getirdim.
Tamam.
Versene abi. Kabuğuna
Tuzlu daha bir lezzet veriyor. Aroması az e, ekşimsi ama yedikçe farklı bir tat veriyor insana. E, daha sonra istek duyabiliyorsun. İlk etapta yani biz avokadoyu ilk yediğimizde hiç tadını beğenmezdim ben. Belli bir zaman sonra aşamalardan sonra yemeye başladık. Aynı bu da öyle bir meyve. Ben Anamur'dan getirdim bunu. Anamur'dan bir arkadaştan görmüştüm. Hobi olarak getirdim birkaç tane. Daha sonra e, üretmeye devam ediyorum. Yok, o, o da bıraktı zaten. O arkadaş da bıraktı. Sadece Anamur'dan bu tarafta bende var. Pazar olursa daha iyi fark var. Çok iyi fark var. Pazarı yok şu anda. Pazar olduğu zaman para kazanıyorsun. Ama şu anda tabii e, biz elimizden çıkarmaya çalışıyoruz.
Şu anda yirmi ile otuz arası.
yirmi otuz arası.
yirmi ile otuz arası. Ruslar daha çok seviyor bunu. Dışarıya araştırıyorum. Bunun ihracatı olsa daha iyi olacak. İhracat için e, gereken yerlerle de görüşüyoruz şu anda.
Bunlar
C vitamini yüklü. Aşırı C vitamini var. Ve bağışıklık sistemini o kadar güçlendiriyor ki biz ailecek e, pandemi döneminde aşırı tükettik bundan. Çok şükür Allah'ımıza bir sıkıntı geçirmeden pandemimizi atlattık. Şu anda da iyiyiz çok şükür. Bu çok iyi bir meyve. Yani insan sağlığına çok harika yararları var. Saymakla bitirmez. Ee, İnternette her türlü bilgiye de ulaşabilirsiniz. Ama C vitamini yüklü, ondan sonra bağışıklık sistemine, bağırsakları temizlemeye, ya saymakla bitmiyor yani. Çok harika bir meyve. Bu meyvenin raf ömrü çok uzun. beş ay gibi bir raf ömrü var. Güneş görmeyecek. Yani mesela oda sıcaklığında mutfağında koy. beş ay bu şekilde canlı bir şekilde durur. beş ay içerisinde tüketebilirsiniz. En son beşinci ayda da tüketirsiniz yani. Çok dayanıklı bir meyve.